Reis ben de sana katıl... An, an, re, reis bana saldırıyor. Dördüncü bölüme hoş geldiniz. Ben Furkan. Bannerlord'da ilk üç bölümde neler oldu görmek istiyorsanız sol üstten izleyebilirsiniz abi. Kuzeyli olarak mücadelemize devam edeceğiz. İşte gördüğünüz gibi önceki bölümden sonra ben Vlandiyanlara sataştım. Sırf Vlandiyanlarla savaş halinde olmak için. Çünkü abi şuradan hemen göreceğiniz gibi Sturgiyalar savaşta Vlandiyalar, Cevval ve Göz Çanlarıyla. O yüzden ben de Vlandiyanlara sataştım. Onun dışında Cevval ve Göz Çanları da sataşacağız ve Sturgia'nın bir lordu olacağız bu bölüm inşallah bir sıkıntı olmazsa. Tek sıkıntımız, güzel bir ordumuz var. Tek sıkıntımız para abi. Paramızı oturttuğumuzda karşımıza hiçbir engelin çıkacağını düşünmüyorum. Birliğimize geldiğimizde sağlam bir birliğimiz var. Bir lordla mücadele edebilecek derecede güzel bir birliğimiz var. Ama bizim dediğim gibi paramız yok abi. Ve sığınaktan inşallah bize güzel bir ganimet gelir de ordumun parasını veremiyorum daha. Demirciliği de biraz göstereceğim. Demircilik de yapacağız. Oradan da para kazanacağız inşallah. Bu sığınakta on kişi varmış. Beyler ilk kez bu sığınağa geliyorum bu arada. Şimdi beni takip edin güzelce. Bakıyorum kaç tane? dört tane okçum var. Çok iyi bu. dört tane okçu bize yeter abi. Yerleş yerleş yerleş. Atış serbest diyelim sana. Sık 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 sık. Oğlum bize başka kim sıkıyor? Ben de şuradan balta fırlatayım şuna. Süpersiniz. Hadi. Evet koyduk bir tane. Bir tane daha mı? Evet.
Congratulations.
Gök doğar, gök doğar, gök doğar. Bu çocuk bu işi biliyor. Ben ilk ben saldırayım ya, dur. Evet. Süper. İmparator tecrübeli piyadesi birlikte hallettik. Dışarıda başka kimse yok galiba. Okçular sen hallet, piyade benle gel. Burada da gemi yapımındalar. Küçük bir liman burası. Haydutların limanı gibi. Ya da burayı kullanıyorlar bilmiyorum. Burada dağa gidemiyor muyuz? Vallahi gidemiyoruz. Bizimkiler orada beyler. Koş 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 koş. Ha düşmanı ben bulamadan bizimkiler bulup halletti. Güzel. Evet, liderleriyle yüzleştik. Tabii ki deniz yağmacısı elebaşıyla ben kapışacağım abi. Adamlarını çok iyi temizledim. O yüzden gel. Gel. Abi o ne? O ne abi? O ne abi, ne yapıyorsun sen? Abi elindeki çok tehlikeli ama
Congratulations.
ama gök doğar sığınak tarafımızca ele geçirildi abi. Klanımız da ikinci seviye oldu. Artık Kuzeylilere, Sturgia'ya katılabileceğiz. Burada da ay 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 ay. Ulan tam da para ihtiyacım vardı ha. Ama bizim bunları satacak bir yere ihtiyacımız var. Bu arada eşrafla ilişkimiz artmış, güzel. Çapulcuya bir hemen gidebilir miyiz abiciğim? Askerleri <laughs> gönder diyelim. Ekonomik krizimizi çapulcularla atlatıyoruz. Öyle bir birliğiz. Hemen oh tamam, bir tane yaralıdan bir şey olmaz. Saçmalıyor bazen, bir yaralı vermem normalde de. Şimdi benim param bitmeden şöyle bir bakıyorum abi. İlk önce hedef Bataniyalara varmak, sonra kendi topraklarıma gidip Sturgia'ya katılmak ve Sturgia'nın koruması altında yaşamımı sürdüreceğim abi. Şu an kırk üç askerim var, üç yaralı, onlar da iyileşsin de.
Aha bütün maaşları ödeyemedim mi? Hızım dört nokta yedi. Bunun kaç? Oğlum bu yakalamasın beni ha. Lütfen yakalayama beni. Lütfen yakalayama beni. Değil abi, ürün satın al değil. Buradan saçma sapan bir şeyler satacağım. Ve burada da çok değersiz her şey ya. Mecburen satacağım. Yapacak bir şey yok, ödeyemiyorum yoksa. Aa burada bir sürpriz var. Burada bir sürpriz var. Sturgia kuşatıyor. Hemen Sturgia'ların yanına gidiyorum. Gökte ararken yerde buldum seni Raganvant. Konuşmak istediğim bir konu var abi. Hizmetinize girmek istiyorum. Abi, abi sana bağlılık yemin etmek istiyorum ben. Senin sadık takipçilerin arasında yer alacağım. Yer yer. Sen cesur bir savaşçı ve erkeklerin iyi bir lideri olarak biliniyorsun Gökdoğar. Eğer bana bağlılık yemin etmeye hazırsan kılıcını hizmetime kabul etmekten mutluluk duyacağım. Hazırım Raganvant. İyi, o zaman yemini benimle tekrarla. Size meşru Sturgiaların kralı olarak biat edeceğime yemin ediyorum. Sen ormanın, bozkırın, bozkırın değil ve denizin kurtlarına karşı halkımızın kalkanısın. Son nefesime kadar bayrağının altında senin için savaşacağıma söz veriyorum. Ve Sturgia yasaları altında siz ve sizin soydaşlarınızın haklarını savunmaya ve onların intikamını kendi soydaşlarımmış gibi almaya. Evet, resmi yeminde bulundum. Alparslan Sturgia Krallığı'na katıldı abi. Benim için büyük umutları varmış. Senin Allah'ına kurban be. Devam eden kuşatmaya katıl diyorum. Aa, kralın desteği yüzmüş lan. Evet, şu anda kuşatmada bekliyoruz abi. Nereye gidiyorsunuz lan? Oğlum kuşatmayacak mıyız lan? Nereye gidiyor? Kuşatmayı kaldırdılar. Aa, reis ben de sana katıl. An, an, re, reis bana saldırıyor. Reis bana saldırıyor. Lan dibimde kral var lan. Ana, kral yardım etmiyor. Aslında bence teslim olması gereken sensin. Savaşıyor muyuz? YouTube serimizde ilk kez Lord'la kapışacağım ve kral şurada. Destekçi <laughs> yanımda değil. Sturgia'lara yeni katıldım. Katır katılmaz darbe yedim abi. Zaten en kötü bizimki tekrar intikamımızı alır diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur yani. Archers şurada kal abi. Şimdi onların süvari sayısı çok önemli. Süvari sayısı azsa hallederiz. Archer şuraya gel. Beyler on altı tane süvarileri var. Horseman gel abi benle bir. Şuraya doğru saldır bir bakayım. Abi lütfen. Aha piyadeler süpersiniz lan. Piyade süpersiniz oğlum, devam edin. Lütfen devam edin abi. Ben de, ben de, ben de, ben de. Lütfen abi. Gözünüzün yağını yiyeyim. Herkes saldırın. Beyler bir şeyler yapın lan. Bitir savaşı. Mecburen asker göndereceğiz. Adam esir aldı bizi. Lan kral, kral gitme kral, beni beni al lan kral. Kral gözünün yağını sikeyim senin kral lütfen. Bizi esir alan krala saldırıyor, bizimki saldırmıyor bak. Kralım lütfen, kralım lütfen yen. Yen kralım, kralım yen. Lan girsen mi savaşa? Kim? Dur bakayım. Kralım geliyorum kralım. Bakalım varoluş mücadelesi vereceğiz Vlandianlara karşı. Atlarla birlikte mi gitsek ne yapsak? Bunların çok fazla atlısı vardır gerçi. Şu an bakıyorum. Ay yirmi dokuz tane atlı diyor lan. Bakalım atlılar ne yapacak abi. Şu an Sturgia atlı akıncısı girdi. Dur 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 tamam tamam çok şey yapmayın, çok şey yapmayın. Aa bizimkiler haşat olacak, haşat.
Vallahi işte oldular. Ben çıkıyorum abi. Kardeşim kusura bakmayın, ben elimden geleni <laughs> yaptım yani. Allah'a emanet olun, ben bu diyarı terk ediyorum hadi. Batanyalı alalım. Batanyalılar sağlam olur. Hemen hızlı bir şekilde ordumu kuruyorum abi. Şu çapulcuyu yakalayayım da. <laughs> Çapulculardan alabileceğimizi alıp kendi topraklarımıza gideceğiz. Kendi topraklarımızda bir sürü şey var elimde. Onları satacağım. Yolumuza bakacağız. Okçu. Okçu gel buraya. Saldır çapulcu. Saldır çapulcu abi. Affetmeyin. Evet. On dal, on dal. Haydi bakalım. Savaş kazandıktan sonra güzel bir ezgi çaldı. Ün kazandık, nüfus kazandık, moral kazandık. Ha. Artık Sturgia'lara girdiğimiz için artık nüfus da kazanıyoruz abi. Eskiden biliyorsunuz nüfus kazanamıyorduk. Burada hemen asker topluyoruz abicim. Sturgia eşkıyası. Çok iyi. Aa, burası bizim topraklarımızmış lan. Ele geçirmişler buraları. Cesaretim tabii ki var. Cesaretim olmaz aptal gibi kazanamayacağım savaşlara girer miyim? Gerçi o bir nebze de aptallık değil mi? Gençler siz sağlam birliklersiniz, unutmayın. Çekin kalkanları. Lan çok sevdiğim bir savaş ortamı ama askerim yok. Ama hiç merak etmeyin, çok kısa sürede hemen toparlayacağız abi. Evet, süper. Süper. Sıkmaya devam edin. Sıkmaya devam edin. Evet evet, kayıpsız beyler. Beyler kayıpsız lütfen. Bırak lan, bırak lan. Anten bırak lan. Hepsini beyler. Beyler bir tane canlı kalmasın. Savaş atmosferi de çok güzel be abi. Üf, gördün mü? Şöyle döndüm vurdum. üç tane ölümüz var. Şu sıralar ölüler, kayıplar falan olacak. on altı tane birlik aldık. Huu! Abi beleşten tutsakları aldık ve beleşten birlik elde ettik. on altı tane birliği tutsak etmişler geri zekalılar. Ay ay ay, beleşten ordu kurdum. O köyden yok mu bir böyle Sturgia askerimiz, eşkıyamız ha? Hemen şehrimize gidelim. Of of of, çok iyi toparladık. Şu çapulculardan adam almamız var mı? Abi ben keşke daha önceden girseymişim Sturgia'lara ya. Yorumlarda okudum. Daha sık atmaya çalışacağım. Hiç merak etmeyin abi. Sadece yayınlara ağırlık verince videolarda sıkıntı oluyor. Videolara ağırlık verince yayında sıkıntı oluyor. Şimdi yayındakini de direkt alıp atmak istemiyorum. Daha kaliteli olsun diye. Ama merak etmeyin, elimden geldiği kadarıyla daha sık şekilde atmaya devam edeceğim. Siz de izlemeye devam edersiniz tabii ki. Birlikleri dizdik abi. Bakıyorum uzaktalar. Piyade bir tık şuraya gelsin. Gel abi piyade, çabuk gel. Bak pataküte pataküte iniyorlar. Süper ya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Nereye lan? Şşt, gel lan. Şşt. Oğlum daha yeni başladık lan.
Daha savaş yeni başladı gençler. Evet aslanlarım benim. Kayıpsız aldık bu sefer. Nüfuzumuzu da arttırıyoruz. O, o çapulcular efsane oldu. Bundan sonra bakayım tutsaklı her çapulcuya saldıracağım. Ve atların güzelliğine bakar mısın? Of of of. Bir sürü atlı birlik için at aldık bedavadan. Süper oldu bu. Süper. Sturgia mızraklısı. Niye atlı yok hiç ya? Aslında Vlandia topraklarını yağmalasak çok güzel olur da. Bu arada çapulcuların sayısı da artmaya başladı. Gün geçtikçe çapulcuların sayısına bir artma var. Yayında oynadığımızda kırk beş tane çapulculu ekip görmüştük. Çapulcu sayısı da artıyor. Sizin de güçlenmeniz gerekiyor. Artık çapulcuları bile kolay kolay yenemeye başlıyorsunuz. Eğer güçsüz olursanız. Atlı birliğimiz yok. En büyük eksiğimiz o şu anda. Videoya başlamadan önce de şu miğferimi almıştım. Aseray miğferi. Hazır mıyız beyler? Beyler dikkat edin lütfen. Çok güzel vurduk, kaçmam lazım. Çok güzel vurduk, kaçmam lazım. Piyade hazır mısın? Piyade sıra sende. Siz halledersiniz diye düşünüyorum abi. Tamam bu bende. Sal onu, sal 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 sal. Sal. Siz diğerlerine yönelin. Son vuruş benden. Tutsakları aldık. Keşke birlikte olsaydı güzel olurdu. Klanımıza geldiğimizde abi bak Seonon konumunda kalıyormuş yoldaş. Yoldaşa birlik kurdurabiliyoruz bu arada. Şuradan yeni parti oluştur dediğimizde. Mesela Munster'e birlik oluşturduk abi. Şu an on altı askeri oldu adamın bir anda. Çok temiz. O yüzden yoldaş alabildiğiniz kadar alın. Yoldaş alabildiğiniz kadar alın. Çünkü beleşten on altı asker şu an. Bizim şu an klanımızın toprakları yok. Yani Tımar'a geldiğimizde gördüğünüz gibi bir şey gözükmüyor. Tımar ve diğerde. Süper, kırk bir kişi. Ulan bunlardan ne ganimet çıkar be. Bölümümüzün başına böyle iyi başlamadık ama şu anda gayet iyiyiz. Çektik emanetleri de on tane okçumuz var. Okçu sayısının artmasına bayılıyorum zaten. Tek eksimiz dediğim gibi süvari. Bizim on tane süvarimiz olsun. Lordlara da kafa tutarız abi biz. Sadece süvari eksiğimiz var. O yüzden doğuya doğru, kuzeylere doğru gitmek istiyorum. Yerde kapışayım mı bu sefer de? Hadi yerde kapışalım. Piyade çok yakındır kardeşim. Çok yakındır. Siz de zaten sıkarsınız bir şeyler. Piyade hiçbir şey yok mu elinizde lan atmaya? Var da atamıyor bizimkiler yüzünden. Abi hepiniz saldırın. Hepiniz saldırın. Çok firari var. Çok firari var. Beyler saldırın. Aslanlarım benim. kırk tanesini, kırk bir tanesini hallettik. Aa, göz çanlarından biri esir alınmış. Göz çanları bizim rakibimiz değil miydi? Toprak sahibinin Resos topraklarını eşirim sıkıntısı. Resos toprakları nerede? Köylünün sıkıntısına millet fark etmeksizin yardım edeceğiz. İsmin erkeklerin kalplerine korku salıyor. Of, beni nasıl bak gaza getiriyor. Yakın zamanda bölgedeki bir arsa sahibinden meralarda hayvanları otlatma hakkı aldım. Ama köylüler sıkıntı çıkartıyor diyor. Bu arada yoldaşlara görev yaptırma olayı da güzel. O yüzden yoldaşımı tekrardan geri kazanmak istiyorum. Resos köyü buradaymış abi. Hemen diyoruz ki abicim şu olayı çözün de sıkıntı olmasın. Bak köylülerle bizimle birlikte gelmiş. Bu işe bulaşma. Babalarımızın babalarının zamanından beri yamaçlar bizimdi diyor. Biz otlattık diyor. Kanuna göre alıcının hakları var. Ne oldu şimdi? Sen zengin bir piçin uşağından başka bir şey değil mi? Sen ne diyorsun lan?
Neyse görev tamamladık işte. İnşallah parçalamazlar sizi. dört soyluyla konuşmuşuz. altı soyluyla konuşacağız. Sanepe topraklarına gidelim. Oradan Kuzeyit'e vardığımızda Kuzeyitlerden bir askerler alacağım. Kuzey topraklarını pataküte pataküte Vilandiyalardan alacağız. Esirleri satalım. Asker topladığımızda imparatorluk kıdemli okçusunu alabiliyormuşuz. Süper. Ticarete giriyoruz. Ticarette işlenmiş demir yüz yirmi bir satılıyor ya. Süper. İşte abi ticaret yapılacak topraklar imparatorluk toprakları belli. Ahşap burada da otuz altı. Niye ahşap bu kadar pahalı ya? Oluklu iki elli baltı eritiyoruz abi. üç demir, iki çelik. Çelik de sağlam para eder. Bunları elde ediyoruz. Ay süper. Çok temiz para yapıyor bunlar bu arada. Yatırım yapıyorsunuz ama karşılığında çok sağlam para alıyorsunuz abi. Yeni demirci partisi açılmış bu arada. Süper. Çelik üç yüz seksen altı yapıyor. Çeliği satarak bir anda zengin oluyorum. Demir de satıyorum abi. Gerçekten süper. Bak bin yüz seksen yedi bir anda kazandım. Demircilik işte bu kadar sağlam kazandırıyor size. Ufak bir yatırım gerekiyor sadece. Vlandia kervanı ama yirmi üç süvari var. Ben bunu alamam ya. Ahşap elli üç mü? Ama ahşap pahalı olduğu için işlenmiş demirin fiyatı da iyi. Süper. Bak görüyor musun? İşlenmiş demirden direkt bin yüz doksan üç aldım abi. Yoldaşımın ordusunun parasını da ben veriyorum. Ve kralın desteği artı iki yüz olmuş. Kralın desteği artmış, güzel. İmparatorluk piyadelerini de aldık ordumuza. Benim artık atlı almam gerekiyor, yok. Göz çanlarından, aha göz çanları. Ben kaçmaya çalışacağım abi. Maalesef demir, işlenmiş demir de verdik herife. Asker topla. <laughs> Oğlum ben bunu takip etsem, bir yerde sıkıştırsam asker alıp. Ne güzel olmaz mı? Şu an hani askerlerimi bir ihtimal alabilirim diye böyle gidiyorum peşinden ama. Oğlum bizim yoldaş otuz dokuz asker yapmış. Yoldaş bizden daha sağlam oynuyor ha. Kuzeyitler Kuzey, Kuzeylilerle savaşıyor. Büyük mevzu dönüyor burada ama biz tabii ki topukluyoruz buradan. Biraz dinlenmemiz gerekiyormuş. Biraz dinleyelim. Şimdi sivri güzü, gürzü erittik. Bir tane daha erittik. Bunu da eritelim abi. Demir çekicini de eritelim. Oğlum bunlar niye bu kadar ucuz lan burada? Mazya'da iki yüz yetmiş. Araya turnuva. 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 Tam da para ihtiyacımız olduğu anda turnuva karşımıza çıktı. Bu değişik bir gürz var orada. Onu almak için mücadelemizi vereceğiz. Kılıç kalkan en sevdiğim ya. Hah. Hah. Süper. Pat. Pat. Olmadı. Tamam. Tamam, bir daha vur. Süper. Bu arada benim güzel bir zırha da ihtiyacım var. Kazandık mı? Son bir tane Sturgia eşkıyası kalmış. İyi, üç tane Sturgiyalı ve iki Sturgiyalı kazandı. Güzel bir atmosferde oynadık savaşımızı. Şimdi ben Sturgia kıdemli okçusuyla oynayacağım. İki kutlu Sturgiyalı büyük mücadele verecek İmparatorluk topraklarında. Vur abi. Ulan niye kalkanı vuramıyorum ya? Evet. Evet kazandık. Tura atlıyoruz. Şımarmıyoruz abicim. Şımarmıyoruz. Öl abi. Lütfen öl. Seni öldürmem şart.
Abi yapma bunu. Yapma bunu. Oleg ordu kurdu. Oleg beni mi çağırıyor yani? Bu ne demek? Evet, kuzey topraklarına geldik abi sonunda. Asker topla. Aa, burayla ilişkim hiç iyi değil ama kuzey atlı okçusu. Oğlum alınıyormuş lan. Eşraf'la beş ilişki yaparsak alabiliyormuşuz. Oleg'in ordusuna katılacağız o zaman. Buradan yiğitlerimizi aldığımızda şöyle de bir haritayı göstereyim. Haritanın son durumu bu. Batanyalılar çok büyük sıkıntıda. Batanyalılar yıkılma eşiğinde. O zaman bu bölümümüzün sonuna gelelim. Sonraki bölüm Kuzeyitlerden atlarımızı alalım. Oleg'le birlikte Vlandiya kanı dökmeye gidelim. Kral için savaştık. Krala güvendik, lordlarla kapıştık. Çok aksiyonlu bir bölüm oldu. O zaman kendinize dikkat edin diyeyim. Umarım demircilik taktiğiyle güzelce paranızı kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. beşinci bölümde görüşmek üzere.